Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Adana'dayız. Adana'ya aslında biraz erken geldik. Teşekkürler. otuz yedi dereceye gösteriyordu hava durumu. Bu yüzden önce otele girdik. Öğlen sıcağının geçmesini bekledik. Şimdi çıktık. Otelden Tarihi Kazancılar Çarşısı'na yürüdük. Biz de biz otelde kalıyoruz. Şimdi burada bir Adana dürümüne bakacağız. Biraz geziyoruz. Sokaklarda yürüdük. Genel olarak güzel bir şey.
Üç tane verdim Murat abi.
Çekiyor musunuz?
Çekiyorum.
Pastırmam bitti ama Yusuf abi.
Levent Börek'le ilgili ne düşünüyorsun?
Fena değil. Yenilebilir. Güzel.
Ben peynirlisini çok beğendim canım.
Hamuru iyi, çıtır çıtır.
Evet. Levent Börek'e geldik. Bugün Adana'daki ikinci günümüz. Ee, son güzergahımız Levent Börek'ti. Buradan Antep'e geçeceğiz. Adana videosunu kapatıyorum. Görüşmek üzere.